Dostluk, saygı, birlikte bir şeyleri paylaşmak, huzur, yaşlıları ziyaret etmek, vesaire diyelim.
Eski bayramları özlüyor musunuz?
Şimdi de yaşıyorum ben aynı bayramları. Ben aileden ve arkadaş çevresinden çok şanslıyım. Eski bayramlardan daha güzellerini yaşıyoruz.
Bayram sofrasının olmazsa olmazı nedir?
Sevgi, <laughs> sevdiklerine beraber olmak. Yemek ve diğerleri sonrası.
Peki bayram alışverişi yaptınız mı?
Evet, herkes için yaptık.
Neler aldınız?
Kıyafetler, şekerler, kahveler, çikolatalar, aklımıza ne gelirse. Eşarplar, giysiler.
Buradan sevdiklerinizin bayramını kutlayacak olsaydınız neler söylerdiniz?
Tüm Türkiye halkını çok seviyorum. İnsanlara en güzel zamanlar, huzurlu, sağlıklı bayramlar diliyorum.